Merhaba arkadaşlar, ben Berat Ersarı. Hacettepe Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği dördüncü sınıfa geçtim. üçüncü sınıfın ikinci dönemi, ikinci döneminde otomata dersi aldım. Ee, bu dersle ilgili YouTube'da çok fazla Türkçe içerik olmadığı için bilgilerim tazeyken bir playlist oluşturmaya karar verdim. Bu dersi ben İngilizce almıştım. Bundan dolayı kelimeleri Türkçe'ye çevirirken biraz zorlandım ama genel olarak dersin genel mantığını anlatmaya çalıştım. Kanalımda bununla ilgili bir tane playlist oluşturacağım. Bu playliste kanalıma girerek ulaşabilirsiniz ve playlistin tamamını dinlerseniz de dersten en az geçecek kadar bir not alacağınızı düşünüyorum. O zaman derse bir giriş ve termi-, terminolojisiyle başlayalım. Şimdi otomata teorisi nedir? Otomata teorisi, teorik bilgisayarlar biliminde soyut makineleri ve bu makineleri kullanarak hesaplama problemlerinin çözülebilmesini araştıran bir daldır. Bu soyut makinelere de otomata diyoruz. Yani genel olarak e, verilen stringler üzerinde çalışıyor ve stringler üzerinden belirli kurallar koyarak kendince bir dil oluşturmaya çalışıyor. Ve bu diller sayesinde kullandığımız programlama dillerinin sintaksı oluşturuluyor. Programlama dillerinin arka planı oluşturuluyor. Terminolojiye gelince e, ilk olarak alfabe kavramından başlayalım. Alfabe kavramı e, matematikteki şu toplama sembolüyle ifade edilir. Ve alfabeyi sen istediğin gibi tanımlayabiliyorsun. Bu tamamen özgürsün bunu tanımlamakta. Mesela burada sıfır ve birlerden oluşan binary bir alfabe oluşturmuş. Burada normal e, karakterlerden oluşan bir alfabe oluşturmuş. Sen bir sen bir örneğin bir alfabe oluşturdum deyip şöyle şu şekilde A, E ve F harflerini bulunsun demek istersen böyle bir alfabe oluşturabilirsin. Tamamen sana kalmış. Ve sadece bu alfabedeki harfleri kullanabilirsin oluşturacağın dil için. İkinci olarak string tanımından bahsedeyim. String alfabe karakterlerini kullanarak oluşturduğumuz herhangi bir yazıya denir. Mesela şurada e, şunu alfabe olarak belirlemişim ve şöyle bir string oluşturmuşum. Bu stringin uzunluğunu da yan tarafına iki tane çizgi eklerseniz stringin uzunluğunu elde ediyorsunuz. Epsilon da boş string demek. Boş stringin uzunluğu da sıfır olur tahmin edeceğiniz gibi. Bir de alfabenin kuvvetleri var. E, sıfır ve birden oluşan bir alfabe oluşturdum. Ve bu alfabenin sıfırıncı kuvveti, yani hiçbir şeyi seçmiyorum. Bu boş küme olur. İkisini de seçmiyorum çünkü. Birinci kuvveti bir uzunluğunda olacak. sıfır ve bir alfabenin kendisi. İkinci kuvveti iki uzunluğunda olacak. Alfabeyi birbiriyle çarpacağım. Mesela iki tane alfabeyi yan yana koydum. Şunları çarpacağım. sıfır ile sıfırı çarpacaksınız. bir ile biri çarpacaksınız. sıfıra sıfır, sıfıra bir. Sonra bir ile sıfırı çarpacaksınız. bire sıfır, bir ile bir. Alfabenin ikinci kuvvetini elde ettik. Bu şekilde E, istediğiniz kuvvetini alabiliyorsunuz alfabenin. Şuradaki alfabede e, oluşturabileceğin tüm stringler şunun içinde oluyor. Çünkü sen her türlü uzunluktaki stringleri alıp birleştiriyorsun. Boş kümeden sonsuz uzunluğa kadar her türlü stringi alıp birleştiriyorsun. Şurada yıldız yerine artı koyarsanız da boş küme dışındaki sonsuza kadar tüm stringleri elde ediyorsunuz.
E, iki string'i birleştirmeye concatenation deniyor. Ve örneğin A, A diye bir string tanımladım ve bu X, Y, Z'den oluşuyor. B diye bir string tanımladım. V, V, W, Y'den oluşuyor. A ve B'yi şu şekilde birleştiriyoruz ve stringler de yan yana geliyor. Bu basit bayağı. Dilde bir alfabede tüm kuvvetlerin oluşturduğu kümenin içinden seçilen belirli bir string setine dil denir. Mesela şurada ne demiştim? Bu bizim alfabemiz. Bu da üzerine yıldız ekleyince boş kümeden sonsuza kadar alfabede oluşturabileceğimiz tüm stringleri oluşturuyoruz. Ve buna da dilimiz deniyor. Set former denen bir kavram var. Bunun Türkçesini bulamadım. Ee, bu da dilleri göstermek için yaygın bir yöntemdir. Genel olarak gösterim şekli şurada bir değişken veriyor. Bir tane düz çizgi koyuyor. Yan tarafa da bu değişken hakkında bir açıklama ekliyor. Mesela örneğin şurada A değişkeni ve A'nın sadece sıfır ve birlerden oluştuğunu söylüyor. İşte binary string olarak, binary string ile oluşturabileceğimiz tüm stringleri temsil ediyor bu. Burada ne demiş? A değişkeni yine ve A sadece çift sayılardan oluşur. Yine buradaki bizim setimiz sadece çift sayılardan oluşan bir şey. Burada ne demiş? A üzeri n, B üzeri n ne demek istiyor? N sıfırdan büyük olacak. Atıyorum n'i üç seçtim. üç tane A yan yana, sonra üç tane B yan yana. Önce A'ların n tane, sonra da B'lerin n tane geldiği e, tüm stringler bu dilin içinde olmuş oluyor. Şimdi karar probleminden bahsedelim. Karar problemi bir stringin verilen bir dil içinde olup olmadığını anlamaya denir. E, girdi boyutuna göre çok büyük bilgisayar kaynakları gerektirebilir. Bazen de hiç çözülemez bu problem. E, bu problemleri çözleme, çözmek için otomata teorisi kullanılır. Ve otomata teorisindeki otomatlar da basit olarak ikiye ayrılır. Deterministik otomatlar ve deterministik olmayan otomatlar. Deterministik otomatlar bir, bir stringi okurken okuma esnasında sürekli belirli kurallarımız oluyor ve bu gelen kurallar doğrultusunda gideceğimiz yer her, her zaman tek ve belli ya da hiçbir yere gidemiyoruz. Ama deterministik olmayan otomatlarda bir, bir durum için birden fazla yola gidebilirsin. Birden fazla yollardan da devam edip ikisinde birden ikisinde de aynı anda aynı sonuca ulaşabilirsin veya herhangi birinde ulaşabilirsin. Buna da deterministik olmayan otomatlar deniyor. Mesela şurada bir örnek bir deterministik otomat gösterelim. Şurası e, şurası bizim başlangıç state'imiz. Şu yuvarlakların her birine state ismi veriliyor. Bana diyor ki bu otomat, başlangıç state'inde şu an string'im boş. Ee, ya da atıyorum direkt Berat string'ini okuyalım. Başlangıç string'i şuradan okumaya başladım.
Diyor ki B gelirse buradan devam et. Ş gelirse buradan devam et. B geldiği için buradan devam ediyoruz. E geldiği için şu şekilde devam ediyoruz. Sonra R geldi şöyle. A geldi şöyle. T geldi şöyle. Şura gelse bu sefer de yukarı girmek yerine aşağıya girecektik. Farklı bir karakter geldi. Örneğin diyelim ki Burak geldi. B ile geldik buraya. Buraya giremedik. Sonra devamında da sıkıştı kaldı. Burada da dead state isimli bir state'te kalıyor. Bunu genellikle göstermiyoruz. Burada kaldığı için otomata bitiyor. Ve bu otomata da kabul edilmeyen bir string oluyor. Bir string'in kabul edilmesi için e, en son final state'e gelmesi gerekiyor. Final state'ler de şu şekilde şurada olduğu gibi çift çizgiyle gösteriliyor. Şunlar tek çizgiyle gösterilmiş. Bu final state'ler tek çizgiyle gösterilmiş. Pardon, çift çizgiyle gösterilmiş. Mesela bu gösterdiğimiz otomat bir deterministik otomattı. Şurada da deterministik olmayan bir otomat var. Mesela burada Burak geldiğinde B için gidebileceğimiz iki farklı yol var. Sen burada gördüğün için mantıken hangisine gitmen gerektiğini biliyorsun. Şuraya gitmen gerekiyor. Ama bilgisayar arkada şu ikisini de deneyip ikisine de gidiyor ve ikisinden de sonucu almaya çalışıyor. Yani B ile geldi. Şuradan devam edersek B ile buraya geldik. Sonra U harfi geliyor. U harfinde burada sıkışıp kalıyor. Eğer alttan devam etseydik B ile buraya geldi. U ile buraya geldi. Sonra devamında da okuyup en sona geliyor. Ve bu e, bu, bu dilde kabul edilen bir e, string olmuş oluyor. Giriş olarak böyleydi. Dersin devamında da böyle kısa ve öz mantığını verecek şekilde hareket edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sınavlarınızda başarılar dilerim.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of.